Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün Osmanlılar olarak oynuyoruz ve karşımızda İngilizler var. Bu güzel maçın anlatımını sizlerle paylaşacağım. İlk olarak işçilerimi taşıyor oluyorum ve bir askeri okul inşa etmek istiyorum.
Munda.
Askeri okul başlangıcı yapıyorum.
Beklerim.
Düşman base'ini keşfediyorum. Altında çalışan işçilerini fark ediyorum arkadaşlar. Ve askeri okuldan ücretsiz olarak çıkan askerlerimden olan mızraklı askerimi buraya doğru gönderiyorum. Ama çoktan altını toplamıştı çağ atlamak için. Gerekli olan 200 altını toplamış ve geri çekilmişti. Benim bu darlamayı yapacağımı önceden sezmişti. Meclis binası simgesiyle çağını atlıyor İngiliz. Okçu çıkartacak. Gerçekten çok ama çok kuvvetli okçulara sahip İngilizler. Uzun menzilli, uzun yaylı okçuları var. Çıkan siparişlerimi buraya göndermeye devam ediyorum. İşçi darlayamasak da en azından kampını yok etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an altın toplayamıyoruz zaten. Okçu basacağı için aslında altına da ihtiyacı yok. Evet, darlamaya devam ediyoruz. Öncüsünü öldürdük arkadaşlar. Evet, okçu basmaya, uzun yaylı basmaya başladı. Onun için hemen geri çekildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi askerlerimizi geri çekiyoruz. Asker biriktirmeye başlıyor. Ve benim mızraklı askerlerimi arıyor. Bense hemen şuradaki karanlık ormana öncü yerleştiriyorum. Düşmanın ne yaptığını gözlemlemek için ve okçu bastığının farkına varıyorum.
İş mi kılacak?
Bunun için önlem almaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen önlem olarak ahırlarımızı inşa etmeye başlıyoruz. Okçulara karşı sipahi üretmeye başlıyoruz arkadaşlar. Düşman uzun yaylarını bana doğru yönlendirmeye başladı. Ben de öncüm sayesinde bu harekatını daha önceden fark ettim, sezdim ve önlemimi hemen almaya başladım. Gördüğünüz gibi hemen buraya bir tane karakol inşa ediyorum alelacele. Ve sipahi biriktirmeye çalışıyorum. Düşmanın hazırda ordusu var. Biz daha yeni oluşturuyoruz.
Evet, düşman geliyor. Burayı boşalttığımı, kule yaptığımı, önlem aldığımın farkına varıyor o da.
İş bizi bekler.
Evet, buradaki ormanım artık güvende olmadığından dolayı işçilerimi buraya çekiyorum arkadaşlar, odun toplamaları için. Şu an şurası çok güvensiz bir durumda.
Eşitin biti.
Ordumu da oluşturmaya çalışıyorum.
Büyükerek.
Evet. İngiliz buradan saldırısına devam ediyor. Burada av hayvanı topluyorum arkadaşlar. Geyik eti topluyorum.
Küdezgir kalın.
Gördüğünüz gibi yağcılarını buraya doğru hareketlendiriyor ve bizim de bayağı bir sipahimiz birikti arkadaşlar. Ve düşmanı arıyoruz. Düşmanı bulduk arkadaşlar. Düşmana saldırımızı başlattık.
Sipahi hazır.
Sipahilerimiz de okçularını kesiyoruz. Okçularıyla verebildiği kadar hasar vermeye çalışıyor.
Kebek hem menzile revan.
İşçilerimden birkaçını öldürdü. Düşmanı şimdilik püskürtmeyi başardık arkadaşlar. Hemen toparlanmaya başlıyoruz tekrardan. Buradaki güvene geçen oduncuya tekrar oduncularımı gönderiyorum.
Haray.
Düşman ise hemen surlarını çekmiş arkadaşlar. Ve buradan da çekmeye devam ediyor. Güvenlik önlemi o da alıyor. Gördüğünüz gibi biz sipahi bastığımız için mızrakçı askerler de basmaya başladı. Tabii ben bu öncüm sayesinde bu hareketini de görüyorum arkadaşlar. Ve mızrakçı askerlerini ve okçularını bana doğru göndermeye başlıyor. Ben mızrakçı askerlerini gördüğüm için hemen önlem amaçlı okçu basmaya başlayacağım arkadaşlar.
Arı etü
Hemen okçuluk binaları inşa etmeye başlıyorum mızraklarını kesebilmek için.
Bilgi.
Evet, düşmanı tacize gidiyordum sipahilerimle fakat onun bana geldiğini fark edince geri dönme kararı aldım. Gördüğünüz gibi sipahilerimiz iki tarafta da var.
Etgü kıldı.
Düşman oluşturduğu birlikte etrafı kolaçan ediyor. Biz de alelacele okçu basmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Askeri okuldaki siparişimi de okçuya çevirdim.
Hazır. Okçu hazır.
Gördüğünüz gibi okçularımız ufak ufak birikmeye başladı ve vezir puanı geldi tekrardan. İlk vezir puanını imam olarak tercih etmiştim. İkinci vezir puanımı Divan-ı Hümayun olarak tercih edeceğim arkadaşlar. Evet, düşman saldırıya tekrar geçiyor. Gördüğünüz gibi sipahilerimiz de mızraklı askerleriyle müdahalede bulunmaya çalışıyor. Sipahilerimizi okçularla gönderiyoruz. Mızraklı askerlerini okçularımızla kesmeye başlıyoruz. Evet, düşmanı burada imha ediyoruz arkadaşlar. Ve yeniden toparlanmaya başlıyoruz.
Strela, Strela, Bore, Yao, Plan Boga Arod.
Yesek hazır. Toruşa hazır.
Arkadaşlar tekrar bir öncü çıkardım. Ölen öncümün yerine ve yeniden burayı konuşlandıracağım. Ve karakollar inşa etmeye başladım. 2-3 cephe var bu haritada. Buradan veya buradan gelebilecek muhtemel saldırılara karşı önceden haberdar olmak için buraya da bir öncü yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşman yine aynı şekilde mızrak ve okçu olarak gidiyor. Biz de rakibin biraz kafasını karıştırabilmek için bu taraftan sipahi saldırısı başlatıyorum arkadaşlar. Ordusunu buradan görüyorum, hareketini görebiliyorum. Gördüğünüz gibi ordusunu hareket ettirdi. Öncüm de bunun farkına vardım. Biraz zarar verip buradan çekileceğim. Biraz onunla oynayacağım arkadaşlar. Kaos oluşturmak istiyorum.
İş bizi bekler.
Bu sefer diğer kanada gidiyorum arkadaşlar. Bu arada ekonomik olarak geliştirmelerimizi yapıyoruz ve 3. çağa Tophane-i Amire simgesiyle geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da saldırdım ve ordusunu yine buraya yönlendirdi. Biraz onunla uğraşıyorum. Bu arada karanlık ormana kalıcı bir şekilde karakol inşa etmeye başlıyorum arkadaşlar. Şu an sur çekmedik. Biraz agresif oynama kararı aldım. Şu ana kadar savunma yaptık ama avantajın bize geçtiğini düşünüyorum. Osmanlılar olarak askeri okul avantajlarımız var. Askeri anlamda daha avantajlı durumdayız.
Turdu.
Evet, 3. çağa geçtik arkadaşlar. Rakip henüz 2. çağda. Rakip de 3. çağa geçti. Askeri okullarımızı inşa ediyoruz. Mancınık sipariş veriyoruz çünkü karşı taraf İngiliz ve okçuları var.
Atım zinledim ve
Ordumuzu biriktirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar camiye topladığımız relikleri getirmeye başlıyoruz. Relikler altın veriyorlar arkadaşlar.
İtaat eylemeye cevval.
Gördüğünüz gibi imamımızla reliğimizi getiriyoruz camiye. Bir cami en fazla 3 tane relik alabiliyor. 2 tane reliği yerleştirdik şimdiden. Savaş hazırlıklarına devam ediyoruz arkadaşlar. Askeri okullar son sürat asker oluşturmaya devam ediyor. Ücretsiz çok sayıda asker ordumuza dahil oluyor. Vezir puanlarımız da gelmeye devam ediyor arkadaşlar.
İnşaat nihayet
Demirci etki alanındaki binalar daha hızlı asker üretimi yapıyor arkadaşlar. Bunun da bonusundan faydalanıyoruz. Askeri binalarımızı demircilerin etrafında yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı işaretleri etki alanında olduğunu gösteriyor. Evet, rakip 4. çağa geçti, son çağa geçti. Biz henüz 3. çağdayız.
Bana bir emir.
Ordu oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi 79 ekonomi 103 askeri şu an. Rakip ise 98 ekonomi 52 askeri. Askeri olarak daha zayıf durumda. Ekonomiye odaklandı daha çok olarak ve çağ atladı. Ve sur inşa etmeye başladığı an, taş sur inşa etmeye başladığı an saldırı kararı alıyorum arkadaşlar. Sipahileri önden yolluyorum. Üstüme doğru çekmeye çalışıyorum düşmanı. Ve tüfekçilerimizle, kundakçı yayıcılarımızla saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaş başlıyor. Mancınıklarımızla gördüğünüz gibi okçularını mahvediyoruz. Ve sipahileri düşmanın base'ine dolduruyoruz arkadaşlar. Mehterler de savaş alanında arkadaşlar. Mehterler buff veriyorlar burada. Ve artık sipahiler de içeriye girdi arkadaşlar. Düşman işçilerini öldürmeye başlıyor sipahilerimiz.
Gördüğünüz gibi düşmanı burada katlediyoruz. Durduracak olursak şu an 169 nüfusuz. Rakip ise 82 nüfusa düştü. Askeri kalmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Savaşı kazandık burada. Ve artık binalarını ve işçilerini öldürmeye odaklı oynuyoruz. Binalarını yıkmaya odaklı oynuyoruz. Sahaya katapultlarımız da gelmeye başladı. Ve derken düşman teslim olmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Sipahilerimiz işçi case katliamına başladığından dolayı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.